Arkadaşlar tekrardan selam. YouTube'a kaldığım yerden devam ediyorum. Ama bu sefer çok çok farklı içeriklerle bir arada olacağız. Biliyorsunuz öncesinde vlog daha çok böyle günlük yaşamla alakalı şeyler çekiyorken bundan sonra produktivite, başarı, biraz daha sağlık, rutinler vesaire bunlara odaklanacağız. Bunlarla alakalı videolar çekmek istiyorum çünkü. Hayatımla alakalı verdiğim kararların doğru olduğunu düşünmemden ötürü ve hayatımın kendi elimde olduğunu düşündüğümden ötürü sizlerin de aynı şekilde olmasını istediğim için kesinlikle ve kesinlikle, çünkü çok çok önemli bir noktaya değineceğiz bugün. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi hayatınızın iplerini ellerinize almanız ve bunun nasıl mümkün olabileceğiyle alakalı bir takım şeylerden konuşacağız. Ve benim deneyimlerimden bahsedeceğiz genel olarak. Ve bunun birincisi kesinlikle evet demek olduğunu düşünüyorum ben. Evet demenin önemli olmasının sebebi, evet demek hayatınızda sizi comfort zone'unuzdan çıkartarak belli bir takım kapıları size açar. Ve siz de bu kapıları beğenip beğenmediğinizi seçersiniz. Bu sebepten ötürü evet demek inanılmaz önemli hayatta. Bu yes man olayı değil. Yani önümüze gelen her şeye evet demiyoruz. Size faydalı olabileceğini düşündüğünüz, sizin başarı yolunuzda, kendi yolunuzda önemli adımlar atmanızı sağlayabilecek, size kapı açabileceğini düşündüğünüz şeylere ya da hani bazen bunlara insan evet derken korku duyabilir, endişe duyabilir. Bunlar tamamen okey. Hani e, bu tarz yollara evet demeyi öğrenebilmek çok önemli ve ben bunları hayatımda yaptım. Bazı çok korktuğum ve korktuğum için geride durduğum şeyler vardı hayatta ve bunlara eninde sonunda kendime öğreterek tabii ki, hani ilk başta bunları yapmak zor oluyor tabii ki ama ben kendimde artık bunu geliştirdiğim için çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Benim comfort zone'umdan çıkmama sebep olacak olaylar olduğu zaman bunu biliyorum. Diyorum ki hani bu beni rahat bulunduğum yerden çıkartacak ve çok çalışmam gerekecek. Bunun için yani çok fazla efor sarf etmem gerekecek ama buna evet dersem biliyorum ki gelişeceğim. Artık bunun farkında olarak evet diyebiliyorum bir takım olaylara ve bu size hayatta başarıyı getirecek en önemli yollardan bir tanesi. Artı başarıyı getirmekten ziyade hayatınızın iplerini elinize almaktan kastım aynı zamanda şu: kendi bireysel hayatınızı da kurabilmek. O sebepten ötürü bir şeye evet veya hayır demeyi kendiniz belirlemelisiniz ki bu hayat artık ciddi anlamda kendinizin olsun. Aslında başarı bunun ikinci adımı. İkinci bahsetmek istediğim konu, çevreniz her şeyi doğru bilmiyor. Etraftan gözlemlediğim kadarıyla insanlar çevrelerinin sözlerine ister istemez toplum baskısı olarak olur, ister istemez onların doğru bildiğini düşünmek olur ya da kendi vizyonlarını genişletmedikleri için bunun doğru olmadığının farkında olmadan çevrelerinin bir takım şeyleri çok iyi bildiğini düşünüyorlar. Ve çevre bir süre sonra o birey adına karar vermiş oluyor ve bu birey adına karar verdikten sonra o hayat aslında onun çok fazla olmuyor. Fark ederseniz etrafımızda çok fazla ortalama hayat yaşanır. Yani ortalama hayattan kastım şey, hani belirli bir yolu izleriz.
Doğarsın, okula gidersin, ilkokul, ortaokul, lise, her neyse hangi aşamaya kadar geliyorsan, gelmek istiyorsan. Sonrasında birini bulursun, evlenirsin, çocuk yaparsın. Bu süreçler içerisinde evini, arabanı alırsın. Sonra bir süre sonra emekli olursun, bir yazlık alırsın falan gibi bir süreçten geçiyor. Ve bu süreç bizim alışageldik sistemimiz ya da sizin de hoşunuza, yani hoşunuza gidiyor olabilir. Bu bir problem değil. Ben sadece çevrenin e, ya da toplumun oluşturduğu düzenden bahsediyorum. Çok basit bir örnekle. Bu örnek dahilinde yaşamımızı süreriz, örnek veriyorum. Ama aslında şu gerçek şöyledir ki bazı insanlar hayatta bu yolu izlemek istemezler. Ve bu yolu izlemek istemedikleri zaman çevrelerinden bir takım geri dönütler alırlar. Neden ki? Neden şöyle ki? Neden bunu yapmıyorsun ki? Ne zaman olacak? Peki ne zaman şu olacak? Hani sanki onun bir sırası varmış da biz bu sıraya uymalıymışız gibi. Bu çok basit bir örnek. Bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Eğitiminizle alakalı bir yorum olabilir, kıyafetinizle alakalı bir yorum olabilir. Ne bileyim işte para kazanma yönteminizle alakalı bir yorum olabilir. YouTube kanalı açmışsınızdır, onunla alakalı bir yorum olabilir. Herhangi bir şeye dahil olabilir yani bu çevrenin her şeyi doğru bilmediği aslında. Ve biz bir süre sonra bunları duya duya bunların sanki doğru olduğu inancıyla bunu uygularız kendi hayatımızda. Ve aslında üzerine çok düşünmüyoruzdur bunun. Ve bunun üzerine düşündüğünüz zaman şunu fark edersiniz ki aslında çevre gerçekten her şeyi doğru bilmiyor. Çevreniz gerçekten her şeyi doğru biliyor olsaydı o çevre dediğimiz İnsan topluluklarının hayatları kusursuz, mükemmel, bayağı iyi olurdu. O sebepten ötürü çevrenizi dinlerken öncelikle ben ne istiyorumu kendinize sormanız lazım. Kendi kararınızdan sonra çevrenin kararını eğer çok fazla kararsız kalıyorsanız dinlemelisiniz ki bu sefer oluşturduğunuz hayat sizin elinizden çıkmasın. Ve fark edeceksiniz ki aslında bu sunduğum maddeler birbiriyle çok bağlantılı. Çünkü üçüncü maddede yalnız kalabilmekten bahsedeceğim. Yalnız kalabilmek kendi hayatının iplerini eline almak konusunda neden ön- önem arz ediyor? Çünkü yalnız kalabildiğiniz zaman kendi hayatınız üzerine düşünmek için fırsat bulursunuz. Kendi hayatı üzerine düşünmek için fırsat bulan insan kendi hayatıyla alakalı kararlar verebilir. Eğer siz yalnız kalıp ben şunu mu istiyorum, bunu mu istiyorum, acaba bu yol benim için doğru mu diye düşünmüyorsanız ya da hayatınızın hangi noktasında olduğunuzu, nereye gidiyor olduğunuzu düşünmüyorsanız bir süre sonra çevreden gelen şeylerle ya da işte akışına bırakarak, hani herhangi bir yol olmadan, herhangi bir hedef olmadan o yolda ilerlemeye başlayacaksınız. Ve o yolda ilerleme size eninde sonunda kendi hayatınızı değil, başka hayatların taklidini getirecek. O sebepten ötürü yalnız kalıp kendi hayatınız üzerinde ne istiyorsunuz, hangi yoldasınız, bunun üzerine düşünmeniz lazım. Bu benim severek uyguladığım bir şey bu arada. Hani günün belli saatlerinde, her gün olmasa bile haftada minimum üç dört defa yalnız kalıp, ki nerede olduğum da önemli değil. Ben bu yaz tamamen stajda çok meşgul bir hayata sahiptim bu yaz. Ve ona rağmen günün belli saatleri yalnız başına kahveye çıkıp, işte yalnız başıma odamda oturup ya da uyumadan önce on beş dakika bir yatakta oturup, abi ben şu an hayatımın hangi evresindeyim? Ben ne yapmak istiyorum? Şu an ne yapıyorum? Bu benim bir sene önceki Asena'nın isteyeceği bir şey miydi? Çevrenin hangi konularına dikkate aldım? Çevre bana ne dedi de ben yaptım ama şu an mutsuzum. Bunların hepsinin üzerine ayrıntılı bir şekilde düşünüyorum ve ondan sonra kendi başıma kararlar alıyorum.
Bundan sonraki madde odaklanmamız gereken şey genel geçer bir doğru olmadığı. Çünkü şöyle bir durum var. Artık biz nedensellik ağının çok geniş olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu şu anki dünya kırk elli sene önceki dünya ile aynı değil. Belki elli sene önceki dünyada bir neden sadece bir sonuca ya da maksimum iki ya da üç sonuca götürüyorken şu an artık o kadar fazla şey oluyor ki dünyada, o kadar fazla şey akıyor ki bir şey bizi tek bir sonuca götürmüyor. Mesela size az önce bahsettiğim bu yolda, hani bu işte doğdum, okudum, birini buldum, evlendim, çocuk yaptım, bu süreçte ev araba aldım, emekli oldum, yazlığımı aldım ve öldüm yolu örnek veriyorum. Çok doğru geliyor olsa da hani tek bir yol vardır ve bu yolda ilerlemem gerekiyor gibi olsa da aslında bunu herhangi bir yola bağlayabilirsiniz tabii ki. Sadece bu yol için ben örnek vermek istiyorum. Aslında çok fazla çeşitli doğrular var ve biz bu doğruları yaptığımız zaman sanki toplumun dışında kalıyormuşuz gibi dışlanmışlık hissiyle ya da başka insanların yargılamalarıyla karşılaşabiliyoruz. Ama o insanların anlamadığı şey hayatta tek bir doğrunun, tek bir doğru yolun olmadığı ve önemli olan sizin mutlu hissettiğiniz, tabii ki başkalarına zarar vermeden sizin mutlu hissettiğiniz yolu tercih etmek. Siz kendi mutlu hissettiğiniz yolu tercih ettiğiniz zaman bireysel olarak bu çok farklı bir yol olabilir. İnsanlar bazen gerçekten çünkü çok farklı yollara gitmek isteyebilirler. Belki ailenizin yaptığı meslek size baskılanıyordur ve siz bunu yapmak istemiyorsunuzdur. Ama e, o meslek aslında iyi bir meslektir, örnek veriyorum. Ama siz onu yapmak istemediğiniz için acaba yanlış mı yapıyorum hissiyatı? Acaba işte e, sonucu çok mu kötü olacak? Acaba çok büyük... Bunu bilemezsiniz tabii ki iyi ya da kötü olup olmayacağını. Ama bu onun yanlış olduğu anlamına gelmez. Bazen bizim güvensizlik hissiyatımız, o belirsizlik hissiyatının bize verdiği güvensizlik bize sanki yanlış yapıyormuşuz hissiyatı verir. Ama aslında o yanlış değildir. Sadece belirsizlik bizi korkutuyordur. Son olarak aslında evet demekle başlamıştık ama son önemli nokta hayır diyebilmek. Evet ve hayırın dengesi aslında hayatta çok büyük önem arz ediyor. Evetleri söylerken çok başıboş işlere söylememek, hayır derken fırsatları kaçırmayacak şekilde söylemek aslında çok çok önemli. Ve bunları yaparken aslında kendinize şunu sormanız lazım en başta da dediğim gibi. Neye hayır dersem bu benim hayatımdan ne çalar? Hani hayır dediğiniz olay sizin hayatınızdan büyük şeyler götürüyorsa muhtemelen onu comfort zone'unuzdan sizi çıkartacağı için istemiyorsunuzdur hayatınızda. Bunun üzerine düşünüp sizi comfort zone'unuzdan çıkarsa da size bir şeyler katacak olaylara evet diyebilmek ya da sizden bir şeyler götürecek, aslında çok e, gelişiminiz bize bir şey katmayacak olaylara hayır diyebilmek çok büyük önem arz ediyor. Tabii ki bu yine hayatın dengesi. Hani örnek veriyorum, e, arkadaşlarınızla bir kafede beş saat oturuyor olmak da bizim hayır dememiz gereken bir olay gibi gözükebilir. Ama bu buradaki dengeyi şey yapmak lazım. Her gün bu duruma evet diyor olmak problematik bir durum. Ama ayda bir, haftada bir, her neyse buna evet diyor olmak problematik değil. Sizin hayattaki tüm noktaları belirli bir denge ve sağlık durumuna getirmeniz lazım. Mental sağlığınız da en az fiziksel sağlığınız kadar, fiziksel sağlığınız da en az başarı durumunuz kadar önem arz ediyor. O yüzden bu tüm dengeleri ortada buluşturmak çok önemli. Ve bu tüm dengeleri ortada buluşturduktan sonra fark edeceksiniz ki artık kendi istediğinizi yapmaya başlıyorsunuz. Tabii ki bu insanları rahatsız edebilir. Tabii ki bu hani e, Sizi başka insanlarla, sevdiklerinizle çatışmaya itebilir. Neden bunu yapmıyorsun? Bence bu daha doğru vesaire gibi. Ama en sonunda göreceksiniz ki siz kendi hayatınızla baş başa kalmışsınız. Ama eninde sonunda siz kendi hayatınızla kalacağınız için kendi verdiğiniz kararlarla, kendi doğrularınızla, kendi kurduğunuz hayatla ilerlemek çok çok daha önemli. Tabii ki başkalarından fikir alabiliriz ama son tercihin sizin olması kendi hayatınızı kurmak için çok çok önemli bir adım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.